Arkadaşlar bugün en sevdiğim Lego Friends'i yapacağız ve başlayacağız. Dur kalk. Kalkan lazım bana.
Şu anda ne yapıyorsun?
Kuaför.
Kuaförü nasıl yapacağız? Hangi parçaları kullanıyorsun?
Kalk.
Açalım bakalım burada ne varmış. İlk önce çocuklardan başlamış ama ilk önce kuaförü mü yapalım?
Neyse olur.
Hadi ilk önce çocuklarımızı yapalım. Çocukların eşyaları yardıma gerek yok mu?
Yardıma gerek yok.
Ben sana o zaman kafaları vereyim.
Şu an kuaförcü. Şu an ben eşyalı.
Tamam. Ben sana vücutları vereyim, tamam mı? Vücutlarımızı Ece'ye veriyoruz. Kafaları da verelim. Sen onları bir parça takım yap bakalım.
Hayır.
Önce ne vermemiz lazım başka? Bir de burada hayvancıklar var. Bunlar birazcık ara versinler değil mi? Evet.
Hayvancık.
Tamam. Bir de burada biberon var. Hadi.
Başlıyoruz.
Hadi başlıyoruz. Önce bacaklarına ne takıyorsun? Gövde mi takıyorsun?
Bacaklarını gölge.
Evet.
Evet.
Yaklaş. Göster babana. Nasıl takıyorsun? Evet. Şimdi kafasını mı takacağız? Hangi kafa onun? Fark ediyor mu?
Bu kafa.
Tamam. Onu da takalım.
Kel olacak biraz. Kel oldu.
Şimdi ona bir tane ne yapacağız?
Saç.
Tamam. Bitti mi peki?
Bitti.
Babaya gösterelim mi? Evet. Bitmiş halimiz böyle. Bu şimdi beklemeye beklesin burada değil mi?
Ayakta.
Diğerini yapalım.
Yap, yapalım.
Bunun pembe bir eteği var. Kafayı yakaladık.
<laughs> Etek.
Kaçma kafa. Kel kafa. Evet. Gri bir elbisesi var. Lila renkli ayakkabıları var.
Gri değil.
Gri, pembeli grili bir elbise sanki.
Evet elbise.
Pembe bir de etek, evet.
Aslında bu etek.
Kafasını da takalım.
Kafası çok farklı. Çevirme, daha saçını takmadım.
Taktın mı saçını? Oo, şöyle güzelce gösterelim. Evet. Bunların bir de tokası vardı ya. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Şurada görüyorum.
Hayır, bu kuaförün tokası.
Bu hangisini?
Kuaförcünün.
Kuaför mü o?
Kuaförcünün tokası.
Takalım mı tokasını? Aa, bir tane de şunlar var. Bunlar da bunların eşyaları.
Bunlar hazır beklesin burada, yapmadık çünkü bunları.
Uyusun.
Bunlar
Anne yakın, onlar yakınlaşmasın yoksa arkadaş oluyorlar.
olmasınlar mı arkadaş?
He, aslında.
Ne yapalım şimdi? Hmm, arabaya geçti Ece. Arabaya başlayalım mı?
Evet.
Nasıl başlayacağız?
Aa.
Birinci sayfada arabayı alın diyor.
İlk önce
İkinci sayfada tekerlekleri takın diyor.
T T K'ya
Takabiliyor musun sen peki? Yardım ister misin?
yardıma gerek yok. Sen bunu sadece parçaları verecek.
Tamam, ben o zaman sana parçaları vereyim. Bana da iş vermiş oldun sen de yani. Değil mi? Anne boş durmasın yani. Orada. Dört tane tekerlek. Buyur. Bu da dış tekerler. Takabildin mi?
Bu da işte tekerlek. Aa, gerek yok.
Yardım etmemi ister misin? Yine mi gerek yok? Sanki ben yapayım mı?
Gerek yok.
Bravo.
Ben dön dönüyor mu diye bakıyorum.
Tamam. Sonraki aşamadaki eşyaları da senin için dizeyim şuraya.
Bak sakın bak sayfayı çevirme.
Tamam.
Bak burada bir tane daha var.
Şimdi ne takacağız?
Gel.
Hmm, kolay mı peki onların takması?
Kolay. Çok kolay hem de. En kolayı bunu takması.
Hmm.
Yavaş da it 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 it.
İtince giriyor o zaman. Tamam.
Başladım.
Evet. Şimdi sıradaki bunu veriyorum sana. Nasıl takılıyor?
Ben de geldim.
Hoş geldin.
Ödevim bitti mi?
Bitti.
<laughs> Şimdi sırada bu var.
Şimdi bitirdim.
Sonra direksiyon. Direksiyon.
Direksiyon.
Yanlış koydum bunu buraya.
Aa, onu yanlış koymuşsun. Çıkartmaya yardımcı olsun baba abi. Evet. Şimdi ama abisi Ece.
Böyle miydi?
Şimdi direksiyon takalım. Sonra mor bir parça diyor. Şu acaba şu mudur?
Evet o. Buraya diyor.
Sonra iki tane düz mor parça. İki tane düz mor parça. Biri bu.
Evet.
Biri de bu.
Böyle miydi? Ha böyle.
Evet. Sonra bir tane de beyaz şu olması lazım.
Evet o. Böyle.
Doğru tak. Hayır, yanlış.
Sonra
He.
Evet öyle.
Bir tane yuvarlak bir parça geldi. Hmm, şu parça nedir? Şu.
Krem.
Kırmızı. Şu değil mi?
Evet.
Bundan bir tane mi olacak, iki mi?
İki.
Bir, iki.
Diğeri nerededir?
Altında iki yazanlar iki.
Ah, burada buldum.
Altında bir yazanlar bir.
Hmm.
Benden de ara sıra yardım isteyebilirsiniz.
Tamam. Sen o zaman parçaları bulur musun? O nedir? Bir
Egzoz kedi kuyruğu yani.
kedi. <laughs>
Ey.
Ece bak.
Abinin verdikleriyle devam edebilirsin.
Hayır.
Neyse, nereye takıyorsun?
Bir,
Böyle de
Hmm.
hayır bir yöne bir yöne. Evet öyle. Bu kuaförde.
kafada var.
Nasıl?
Peki bu Friends kaç yaş üstüydü?
Derdim.
Hmm, bu beyaz mı herhalde, değil mi?
Arkasında yazıyor.
Kesin beş dört yaş üzeridir.
Hmm. Yani Ece şu anda dört yaşında, Ece yapabiliyor. Diğerlerini de takalım. Şunlar mıydı Ececiğim?
Hayır.
Hey, bu kahvenin.
Onlar değil mi?
Taktık ya.
Ha, tamam. Onu taktık. Şimdi pembe parça şu. Ve şeffaf parça şu. Bir de onun üstüne ne takacağız bunu? Ha. Bu buranın mı?
Evet ama bu tek değil.
Tamam.
Bunu böyle birleştireceğim.
Şu köpek, köpecik, şu ne yapıyoruz bunu?
Ee, şeyin içine atıyoruz.
Ha, depoya koyuluyor.
Yani bagaj bagaj Ece. Bagaj o. Kesin bagajdır.
Depo.
Bagaj bagaj.
Onun üstü kapanıyor mu?
Kapanıyor kapı.
Kapanıyor.
Merak etme diyorsun yani.
Şunu yana bir koyalım.
Bitmedi.
Sırada bunu yapacağız.
Bu ne?
Bak arka kapı.
Arka koltuk.
Yapabilir misin Ece?
Yapar.
Yaparım.
Hmm. Aa, biberon. Bu tarafta bak biberon.
Ya.
Tamam.
Biberonu da koyacağız.
Ama biberondan önce ne koyacağız?
Biberondan önce biberon elinde kalsın. Ece biberonu şimdi koy demiyor. Koy bir şuraya. Sıradaki parça.
İki tane diyor.
Hayır bir tane bak.
Bir tane diyor Ece. Bir tane de şu mor ikiliden diyor. Mor ikili taktın.
Ters yanlış taktım. Ben bir düzelteyim.
Teşekkür ederiz. Sonra çeviriyoruz sayfayı. Sırada şimdi biberonu tak diyor.
bir x.
Ha, bir
Biri.
Ben biberonu vereyim.
tane o.
Ben takabilir miyim?
Hayır, sen vereceksin.
Abisi o taksın.
Tamam.
Zaten Ece yapabiliyor yani. Arabayı hep o yaptı. Tekerleklerini de o taktı.
Şöyle taksaydım.
Tamam. Göster bakalım. Olmuş mu?
Babaya, babaya göster.
Evet. Hadi koyalım yerine.
Ve arka koltuğu da Ece taksın.
Ben takacağım.
Tak tak.
Ece.
Şu parçamızdan bir de. Hmm, evet. Bunu şimdi bir park edelim mi?
Bir yere park edelim.
Çok güzel oldu.
Bu ve bu ne?
Hmm.
Peki ya bu ve bu ne?
Göster.
Kerem. Evet.
Elleri aşağı dümdüz bakarsa oturamam.
Evet. Evet. Şimdi resimde gördüğümüz Legomuz hazır.
Kediyi de koydu. Kediyi de.
Şimdi hangi aşamaya geçiyoruz?
Kafir.
Kuaför yapıyoruz.
Dedim.
İkinci parça.
Yeri
İki tane mor.
İlk önce
Şu ve şu. Sonra aynen o. Evet.
hızlıca yapıyorum yetişin diye.
Hızlıca yapıyorsun, evet. Şunu koyalım.
Ya
Verecek şimdi bak, bak abi de verecek. Sen tak yerine. Neresi onun yeri? Evet. Sonra abisi versin. Ah, bunlar başka bir yerin parçalarıymış. Ben arabanı sanmıştım.
Bu ayna. Ayna.
babama sürpriz olsun diye bana çevirdim.
Yani baban seni görmesin diye yaptın.
Hı.
Şimdi yaptıktan sonra mı çevireceksin? Şunlar ne? Bunların bakalım nereye koyacağız. Ah, bunları da koyduk. Şimdi sıra burada. Tarakla e, makası yerleştireceğiz.
Makas.
Tarakla makas.
Bunları yap demişti bir başta. Unutmuş. Bunları başta yap demişti. Yapmayı unuttuğunu gördüm.
Hmm. Hmm. Nasıl yapacağız bakalım onları? O nereye ekleniyor Ece?
Buraya.
Hmm, o kasa mı acaba?
Sonu gördün mü?
Evet.
Evet. Bu ne?
Şey, onun, onun bagajı bu da.
Hmm, deposu.
Bunun deposu var ya, bunun da deposu var.
Ya da
Sandık diyelim.
sandık, aynen. Sandığa daha çok benziyor.
Bunu unuttun Ece.
Ha, oturma sandığı gibi. Bak burada, evet, aa, tokayı bunun içine koymuş.
Kedi oturuyor oraya da.
Tokayı içine koymuş. Saklamış herhalde.
Hayır.
Ece bu arada bu
Tamamladın mı şimdi?
Ya elimi koymayacaktım.
biraz
Şimdi babana göster bakalım.
bir şey dedim.
Eğlenceli.
Hadi yerleştir bakalım çalışanları.
Çalışıyor.
Yani kedi. Bu kedi kuaförü mü acaba?
Evet. Ya, kedi kuaförü derken hayvan.
Hmm. Hayvanat doktoru. Veteriner mi?
Hayır. Kedi kuaförü.
Evet. Kedi kuaförü, biz buna kedi kuaförü diyoruz. Çevir bakalım, babaya sürpriz olsun şimdi.
Evet ama.
Sürprizle karşılaşsın baba. Evet. Prensimizin kuaförü ve arabası hazır. Çok güzel oldu. Eline sağlık.